Evet, merhaba arkadaşlar. Bilge Kurbağa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle üçgen çizimi konusunu işleyeceğiz. Hazırsak başlıyoruz. Gençler, üçgen çizimi için neler gerekli ve nasıl çizilir? Cetvel, pergel ve açıortay yardımı ile üçgen çizebiliriz. Neler lazımmış? Cetvel, pergel ve açıortay yardımıyla bir üçgen çizebilirmişim. Peki üçgen çizilebilmesi için en az 3 elemana ihtiyaç vardır. Bu 3 elemandan en az biri mutlaka ama mutlaka ne olmalıdır? Kenar uzunluğu olmalıdır arkadaşlar. Şimdi üçgen çizebilmek için 3 ana başlık altında inceleyeceğiz. Birincisi üç kenar yöntemi. Üç kenar uzunluğu verilen bir üçgen. Cetvel ve pergel yardımı ile üçgen eşitsizliği dikkate alınarak çok rahat bir şekilde çizilebilir. Ne diyor? Üç kenar uzunluğu verilecek ama bu üç kenarı da üçgen eşitsizliği kuralına uydurarak çizmek zorundasın. Eğer üçgen eşitsizliği uymuyorsa böyle bir üçgen çizmek söz konusu değildir. Hemen bakalım. AB 5 santim olarak verilmiş, BC 6 cm olarak verilmiş, AC 3 cm olarak verilmiş. 3 tane kenar uzunluğu verilmiş. Peki 3 tane kenar uzunluğu bana verdin ama bu verdiğin 3 kenar uzunluğu üçgen eşitsizliği kavramına uyuyor mu? Hadi bakalım. Ne yapıyorduk üçgen eşitsizliğinde arkadaşlar? Önce AB kenarıyla başlayalım. AB kenarı 5 cm aldık ortaya. AB kenarı dışarısındaki kenarlar BC kenarı ve AC kenarı 6 santim ve 3 santim olarak verilmiş. Bu 3 ve 6'nın toplamı 5'ten büyük olmalıdır. 6 ve 3'ün farkının mutlak değeri ise 5'ten küçük olmalıdır. Bakalım öyle mi? 3 ile 6'nın toplamı 9 santimetredir. 6 ile 3'ün farkı 3 santimetredir. 5 sayısı 3'ten büyük, 9'dan küçük bir sayıdır. Bu ifade doğrudur. Hadi bir de ne yapalım? BC'yi ortaya alalım. BC 6 santimetre. 6'yı aldık ortaya. BC'nin dışarısında kalan kenar uzunlukları AB kenarı ve AC kenarı 5 santim ve 3 santim olarak verilmiş. 5 ile 3'ün toplamı 6'dan büyük olmalıdır. 5 ile 3'ün farkı 6'dan küçük olmalıdır. Bakalım öyle mi? 5 ile 3'ün toplamı 8 santimetredir. 5 ile 3'ün farkı 2 santimetredir. 6 sayısı 2'den büyük, 8'den küçük bir sayıdır. O halde bu ifade de doğru bir ifadedir. Hemen neyi alıyoruz ortaya? AC'yi ortaya alalım hemen. AC 3 santimetre aldık ortaya.
Peki AC'nin dışarısında kalan kenar uzunlukları AB ve BC olarak verilmiş. O halde 5 ile 6'nın toplamı 3'ten büyük olmalıdır. 5 ile 6'nın farkı 3'ten küçük olmalıdır. Bakalım öyle mi? 5 ile 6'nın toplamı 11 santimetredir. 6 ile 5'in farkının mutlak değeri 1 santimetredir. 3 sayısı 1'den büyük, 11'den küçük bir sayıdır. O halde bu ifade de doğru bir ifadedir. Yani üçgen eşitsizliğini sağlar. Böyle bir üçgen çizilebilir mi? Evet, böyle bir üçgen çizebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. İkinci yöntemim iki kenar ve arasındaki açı yöntemi. İki kenarının uzunluğu ve bu iki kenarın arasında kalan açı verilirse cetvel ve açıortay yardımıyla siz bu üçgeni rahatlıkla çizebilirsiniz. Bakalım şimdi. ABC üçgeni çizdirmek istiyor bize. Şöyle kabataslak bir ABC üçgeni çizelim. A açısı, B açısı ve C açısı. Diyor ki AB'yi sana 8 santimetre olarak verdim. Yani iki tane kenar verdim, bir tane de açı verdim demek istiyor. AB 8 santimetre, AB'yi yerleştirdim. BC'de 5 santimetre, BC'yi de yerleştirdim. Bu verdiği iki tane kenarın arasında kalan açının B açısı olduğunu görebiliyor muyuz? Evet, AB kenarı ile BC kenarı arasında kalan açı B açısıdır. Peki bana B açısını kaç derece olarak vermiş? 50 derece olarak vermiş. O halde bu şekilde bir üçgen çizilebildi. Devam ediyoruz. Üçüncü yöntemim ise bir kenar ve uçlarındaki açı yöntemi. Bir kenarının uzunluğu, bir kenar uzunluğu ve bu kenarın uçlarındaki açıların ölçüleri verildiyse cetvel ve açıölçer yardımıyla bu üçgen çok rahat bir şekilde çizilebilir. Bakalım hemen şöyle kabataslak bir üçgen ABC üçgeni çizelim. A köşesi, B köşesi ve C köşesi. Bakalım ne verilmiş bana? Bir tane kenar verilmiş, iki tane de açı verilmiş. Hemen yerleştiriyorum. AB kenarı kaç santimetre? 15 santimetre. AB'yi 15 santimetre olarak vermişim. Peki bu AB kenarının uçlarındaki açılar hangileri? B açısı ve A açısı. Evet, çok güzel. B ve A açıları AB kenarının uçlarındaki açılar. Peki bize bu açıların ölçüleri verilmiş mi? Evet, verilmiş. B açısı 60 derecedir diyor. A açısı da 70 derecedir diyor. O halde bir kenar uzunluğu ve bu kenarın uçlarındaki açılar verildiği için biz bu üçgeni çok rahat bir şekilde çizmiş olduk gençler.
Aşağıdaki elemanların hangileri ile yalnızca bir üçgen çizilebilir diye sormuş. Bakalım ilk örneğimde ne verilmiş bana? AB, BC ve AC kenar uzunlukları verilmiş. Yani burada ne kullanmalıyım? Üç kenar yöntemini kullanmalıyım. Üç kenar yönteminde dikkat etmem gereken ne vardı? Üçgen eşitsizliğini sağlayıp sağlamadığına dikkat etmem gerekiyordu. O halde hemen bakalım. AB'yi alalım ortaya. Yani 10 santimetreyi aldım ortaya. AB dışarısında kalan kenar uzunlukları nelerdir? 12 ve 13'tür. 12 ile 13'ün toplamı 10'dan büyük. 13 ile 12'nin farkının mutlak değeri 10'dan küçük olmalıdır. Bakalım öyle mi? 12 ile 13'ün toplamı 25 santimetredir. 13 ile 12'nin farkının mutlak değeri 1 santimetredir. 10 sayısı 1'den büyük, 25'ten küçük bir ifadedir. Bu ifade doğru bir ifadedir. Peki BC'yi alalım ortaya. BC 12 santimetre. 12'yi aldık ortaya. BC dışarısında kalan kenar uzunlukları nelerdir arkadaşlar? Evet, 10 santimetre ve 13 santimetredir. 10 ve 13'ün toplamı 12'den büyük. 10 ve 13'ün farkının mutlak değeri 12'den küçük olmalıdır. Bakalım öyle mi? 10 ile 13'ün toplamı 23 santimetredir. 13 ile 10'un farkının mutlak değeri 3 santimetredir. 12 sayısı 3'ten büyük, 23'ten küçük bir ifadedir. Bu ifade doğru bir ifade. Peki devam edelim. Neyi ortaya alıyorum? AC'yi ortaya alıyorum. AC kaç santim? 13 santimetre. AC'yi aldım ortaya. Peki AC dışarısında kalan kenar uzunlukları AB 10 santimetre, BC 12 santimetre. O halde 10 ile 12'nin toplamı 13'ten büyük. 10 ile 12'nin farkının mutlak değeri 13'ten küçük olmalıdır. Bakalım öyle mi? 10 ile 12'nin toplamı 22 santimetredir. 12 ile 10'un farkının mutlak değeri 2 santimetredir. 13 değeri 2'den büyük, 22'den küçük bir ifadedir. Bu ifade de doğrudur. Yani üçgen eşitsizliğimizi sağlar. Bu şekilde bir üçgen çizebilirim. İkinci örneğimde ise ne verilmiş? 3 tane açı verilmiş. Peki bizim 3 tane açı kullanarak çizebileceğimiz bir üçgen, böyle bir yöntemimiz var mı? Hayır, yok. 3 tane açı kullanarak bir üçgen çizemezsiniz. En az bir kenar uzunluğunun verilmesi gerekir. O halde böyle bir üçgen çizemezsiniz gençler. Devam ediyoruz diğer özelliğimizle. AB 11 cm olarak verilmiş, BC 8 cm olarak verilmiş, ABC açısı da 50 derece olarak verilmiş. Şöyle kaba taslak bakalım bir. Kaba taslak bir üçgen çizdim.
A köşesi diyelim, B köşesi diyelim, C köşesi diyelim. AB uzunluğu ne kadar verilmiş? 11 santimetre olarak verilmiş. 11 santimetremizi yazdık. BC kenarı 8 santimetre olarak verilmiş. BC'ye de 8 santimetre yazalım. Peki iki kenar ve ne verilmiş? İki kenar. Şöyle hangi yöntemdi bu? İki kenar bir açı yöntemi. İki kenar ve arasında kalan açıyı vermesi gerekir. Yani B açısını vermesi gerekiyor. Vermiş mi? Evet, 50 derece olarak vermiş. O halde bu şekilde bir üçgen çizebilirim. Diğer örneğimize bakalım. Yine ne verilmiş? İki kenar ve bir açı verilmiş. O halde ne kullanacağım? İki kenar ve bir açı yöntemini kullanarak çizmem gerekiyor. Hemen şöyle kaba taslak yine bir ABC üçgeni çizelim. A köşesi, B köşesi ve C köşesi. AB kaç santimetre olarak verilmiş? 16 santimetre olarak verilmiş. Peki devam ediyorum. Başka? BC 11 santimetre olarak verilmiş. BC'mizi de yazalım 11 santimetre. Başka ne verilmiş? Bu iki kenar arasında kalan açıyı vermesi gerekiyor. Yani B açısını vermesi gerekiyor. Ama soruya baktığımda ne verilmiş? C açısı verilmiş. C açısını vermesi benim için hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü C açısı verdiği iki kenar arasında kalan bir açı değil. Bana neyi vermesi gerekiyor? B açısını vermesi gerekiyor. O halde bu şekilde bir üçgen çizemem. Diğer sorumuza bakalım. AB 17 santimetre, A açısı 55 derece, B açısı 65 derece olarak verilmiş. Yani ne kullanmamı istiyor? Bir kenar ve bu kenarın uçlarındaki açıları vermesi gerekiyor bana. Bakalım öyle mi? Hemen kaba taslak bir üçgen çizelim. Şöyle ABC üçgenimizi çizdik. A köşesi, B köşesi ve C köşesi. AB kenarı kaç santimetre olarak verilmiş? AB kenarı 17 santimetre olarak verilmiş. Peki bu kenarın uçlarındaki açılar nelerdir arkadaşlar? B açısı ve A açısıdır. Yani soruda bana A açısını ve B açısını vermek zorunda. Vermiş mi peki? Hemen bakıyorum. A açısı 55 derece olarak verilmiş. A açısı 55 derece verilmiş. Evet. Peki B açısı verilmiş mi? B açısı 65 derece. Evet, bu da verilmiş. O halde bir kenar ve uçlarındaki açılar verildiği için biz bu üçgeni çizebilir miyiz? Evet, çizebiliriz. Evet gençler, üçgen çizimi bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Dida Yayınları Tüm Dersler Soru Bankası kitaplarıyla LGS'ye pratik ve kolay hazırlanın. Dida Yayınları'nın Tüm Dersler Soru Bankası kitapları seçkin kitapçılarda.